De şarap bir elimde lale.
Çil mi yaptın sabah sabah?
Evet.
Biz taşıdık bile. Biz asla istediğimiz şeyleri bulamıyoruz.
Olmuyor. Bye.
Taşırken terledim. Her şeyime karışmayın be.
Hoş geldin ya.
Taşınma vlogusu.
Bu sefer de Büşra'yı taşıyoruz.
Evet. Saat on iki.
Yani her şey çok karışık. Vloga yeni başladık canım.
Evet.
Evet, o yüzden çekiyoruz.
Çamaşır makinesi taşıyamıyoruz şu an. Evet. Üçüncü kata. Şimdi kaosu çekeceğim.
Ben tam verim veremiyor. Ha, ben acımadığım için.
Burada ciddi bir toplantı var.
Anladınız ki
Ben spikerlerinizi yapabilir miyim?
İkiniz de sığmaz.
Batu oldukça anksiyetik.
Sığarız ya.
Emirhan kendine çok güveniyor ancak Batu'nun borderline kişilik bozukluğu olduğu için kendini tamamıyla bırakamıyor. Ve şu anda hali hazırda olan yanımdan git enişteci oluyorum. Sonra asla hareket edemiyoruz.
Ne oldu?
Buradan ekipçe sabah namazına gideceğiz.
Bunu, bunu
Bu ip alınmıyor mu şimdi?
O ipi alırız ama sığar.
Kanka kısa. O ip hiçbir işe yaramaz.
Hmm.
Uzun bir şey lazım.
Bence bir komşu şansımızı denemek <laughs> lazım.
Herkes evi taşımaya çalışırken ben vlogs.
Bu erkekler de boşuna mı var?
Bak bu ışıkta cildin çok güzel gözüküyor. Sen de beni çeksene.
Tabii ki de.
Benim birazcık birazcık tipim kaydı. Ocak falan taşıdım.
Bak bebek gibi görünüyorsun.
Çok yoruldum ocak taşırken.
Dudağında ne var?
Dudağımda mı ne var?
Hı hı.
Emile, pardon Emile değil.
Çok güzel.
Light'ın dudak kalemi var bir tane. Böyle nude. E, içinde Deborah'nın pembe tinti var. Üstünde de bir tane gloss vardı ama gitti.
Çok güzel görünüyor dudağın.
Teşekkür ederim.
Ben de. Herkes aynı anda konuşmamalı.
Biz taşıdık bile. Yorgun savaşçıları görüyorsunuz yolun ortasında toplantı.
İpin yararını gördünüz mü?
Ha ha ha.
Ben gördüm. Ben çok gördüm.
Taşıdık.
<laughs>
Evet arkadaşlar, başka bir güne geldik. Böyle çok...
Beni mi çekiyorsun?
Evet, seni çekiyorum. Böyle çok karışık oluyor ama YouTube vlog.
Meryem gel.
Evet, yeni bir gün. Ev temizliği günü. Beyza, ikizim ve ev arkadaşım. Meryem sadece arkadaşım.
Komşumuz aynı zamanda.
Komşumuz aynı zamanda. Tabii ki kız.
Yeter.
Bitti artık. Bunları ne yapacağız? Yırtıp atalım mı?
Toparlan gidiyorsun, zamanı bırakmadım tehlike arz ediyorsun.
Toparlan gidiyorsun. Şimdi dostlar çekemiyorum çünkü koyacak hiçbir yer yok. Mine'den <laughs> yardım istedim. Ben buraları yapıyorum. Yaparken çekemiyorum ama siz görmüş zannedin. Hello, ben banyoyu bitirdim. Size güncelleme yapmaya geldim. Kollan ve ben mola veriyoruz. Kızlar devam edecekmiş. Ben valla mola vereceğim çünkü banyo beni bitirdi. Benim önceki oturduğum ev eşyalıydı. O yüzden temizlemesi çok zordu açıkçası. Eşyalı ev bence daha zor. Kiri pası daha çok oluyor. Ve temizlik gözükmüyor. Bu ev boş olduğu için temizlik iyi gidiyor şimdilik. Nakliye işini aslında en başta ayarlamıştık ama son anda iptal ettiler nakliyeciler.
Ee, biz de böyle dımdızlak ortada kalmış olduk. Ama az önce bir nakliyeciyle konuştuk ve anlaştık. Cumartesi günü nakliyeciler geliyor, eşyaları getiriyorlar ve biz artık hafta başında e, pazartesi falan oturuyor olacağız. E, tek eksiğimiz beyaz eşyalar. Onları da inşallah alacağız yavaş yavaş. Böyle yavaş ama güzel bir süreç oluyor. Aslında yavaş da değil, çok hızlı bulduk evi yani. Çok heyecanlıyım sizi gezdirmek için evde. Çok büyük bir ev değil ama küçük ve tatlı bir ev. Taşınır taşınmaz her yeri gezdireceğim. Şimdi birazcık mola vereceğim, sonra temizliğe devam. Bye. Beyza şimdi e, şöyle bir oluşumu düzeltmeye çalışacak. Bunun için kaynar suya ihtiyacımız var ama doğalgaz kapalı. Biz ama yani gerçekten temizlik yaptık. Yuh ya. Burası benim odam. Bakın odama.
Verdiniz kirayı yeter ya.
Çok güzel. Böyle kamera yokmuş gibi davranın, tamam mı ben sizi çekerken? Kamera yok.
Yakın çekim yapma ya makyaj.
<laughs> Kamera yokmuş gibi davranın. Tamam mı Meryem? Kamera yokmuş gibi davranın. Bir şey söylemek ister misin Beyza?
Karını boğdum.
Bu yaz Bodrum, ne anlatıyorsun bu oğlum?
Beyza. Şey, yemekteyiz rolü yap yine.
Ya bu evde benim annem ne alaka?
Salak mısın? Aşağıda insan var.
Pa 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 re ta ra ra ra.
O benim kargom muydu yoksa? Bak benim kargom olabilir de ha. Daha eve taşınmadım. Kargolarımı getirmeye başlamışlar. Bak geri gittiyse az önce yanımızda yan adam sinirlenirim.
Ne kadar ciddisiniz?
Vloguma selam söyle. Çil mi yaptın sabah sabah?
Evet.
Makyajımı çekeyim. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Böyle parça parça bir sürü şey izlediniz. Ev boş. Birazdan nakliyeciler gelecek eşyaları yerleştirmeye. Onlar gelmeden evin boş halini size e, ev turu olarak çekmek istedik. Burası bir kapı. Kapıdan girince böyle geçiyorsunuz. Burası bizim salonumuz. Burayı salon yapacağız. Sonra salon böylemesine devam ediyor. Şöyle bakınız buraya. Temizlik yaptık. Odalara gidelim. Haydi. Burası bizim banyomuz. Banyomuzu çekelim. Burada ellerimizi yıkayacağız. Buraya makyaj malzemelerimi koy. Buraya bakım malzemelerimi koyacağım. Bunun kapağını kapatsana. Burası mutfağımız. Küçük ama tatlı bir mutfak. Burada yemekler yapacağız. Birinci oda böyle. Dümdüz odalar küçük. Diğer odaya geçelim. Burası da ikinci oda. Ve balkon. Aa, balkon temizlemeyi unuttum lan. Boş ev turumuz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yavaş yavaş yerleşmeye başladık. Salonumuza bakın. Çok tatlı. Burada benim kitaplığım var. Yavaş yavaş yerleştirmeye başladım. Burası da böyle. Arkadaşlar biz şimdi çıkıyoruz. Spotçu gezeceğiz. Ölçülerimizi aldık. <laughs> Gidiyoruz. Evimin otobüsü. Yani e, önceki evin ulaşımı çok kötüydü. O kadar kötüydü ki ve toplum içinde video çekiyor olmak beni şu an çok anksiyetik hissettirdi ama artık yapacağım bunu. E, evin konumu çok kötüydü. O yüzden bu evin konumu çok güzel. Şu an otobüse bindik ve makyajım çok güzel gözüküyor.
Şimdi size Beyza'yı da çekeceğim ama insanlar bana bakıyor, o yüzden gerildim. Beyza da burada uyuyor. Ve esniyor. Hadi spotçu gezmeye gidiyoruz. Spotçu gezmeye gidiyoruz.
Ay
Arkadaşlar biz dışarı çıktık, spotçu gezdik. Buzdolabı bulduk. <laughs> Ve buzdolabını taşıttırdık.
bir şey söyleyeyim, içinde o kadar kötü.
Bunların hepsi, bu olayların hepsi aynı gün içerisinde oldu. Yukarıda tadilat var. Sonunda işlerimizi bitirdik ve mola veriyoruz. Hani bugün bir kahveye hasret kaldım. O yüzden sizin gözünüzün önünde içeceğim. Kızlar selam. Ne haber? Artık kaçıncı gün bilmiyorum. Kesit kesit koyuyorum. Neyse yani taşınmanın artık son günüsü. Umarım ki.
Bir anda olup bitecek aşkım. Hiç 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 stres yapma.
Evet. Şimdi asıl olay e, benim eski evdeki eşyaları almak.
Hı hı.
Kolilerce eşya var arkadaşlar. <laughs> Ve onları biz kendimiz taşıyacağız.
İki tane arabamız var.
Evet. Umarım ki başarabiliriz. Ve bugün Fener'in maçı olduğu için trafik var.
Bizim kutlu taşıma günler artık. Fener'in maçı olduğu günler özellikle taşınmaca yapıyoruz.
Şu an ne yapıyoruz? Nur'un lavabodan çıkmasını bekliyoruz. Çünkü kendisi her zaman kapıdan çıkmaya bir adım kala lavaboya gitmeye karar veriyor. Ve Nur.
O kadar hazırdık ki bir de.
Geldim.
Kendi üzerinde beyaz ve altında bu kot vardı.
Ee, üzerinde beyaz yoktu, üzerinde gri, gri vardı.
Üzerinde beyaz daha gri vardı doğru.
Ama bugün benim aklıma geldi, üzerinde bu pantolon vardı.
Ama genel olarak üzerinde bu pantolon var. Biz gidiyoruz.
Çünkü hiçbir kıyafetim üzerime olmuyor. Bye.
Sana bari ince bir vakti acıma dindir bari. Hayat bir elimde lale, kafası şahane.
Güle bari.
Arkadaşlar biz bir tur eşyaları, ay telefonumu düşürüyordum. Şöyle arkada çok gözükmese de koyduk. Nur'la beraberiz.
Hayır.
Ee, hay. Batu'yla Sena da arabaya koymuşlardı. Anahtarı unutmuşlar. Hani benim sinir krizleri.
Batı'nın
Yani tek bir görev verdim. Dedim ki anahtar sende değil mi? Dedi ki bana evet ve agresif bir şekilde söyledi bunu. Tamam dedim. Üç defa sordum. Hani darlamamak için daha fazla sormadım. Sonra biz yola çıktık. İki dakika sonra beni aradı, dedi ki biz geri dönüyoruz, anahtar kapıda galiba. Galiba. Kesin bile değil.
Hani ondan bile haberi yok.
Hani sonra ben sinirli ve agresif biri oluyorum. Bir görev verildi. Yani ben insanlardan bir şey beklemiyorum. Diyorum ki sadece sen bunu yap, sen şunu yap, sen şunu yap. Belli görevler veriyorum. Bak herkes görevini yapsa ben sinirlenmeyeceğim. Ben dememiş olsam ki anahtar sende mi? Diyeceğim ki benim de ben sana sormalıydım. Bak, o görevi de. Neyse ya biz gidiyoruz işte. Taşırken görürsünüz, birazcık ben gerginim.
Bakalım kaç tur yapacağız.
Bakalım çok eşya var. Ben terledim. Her şeyime karışmayın be. Hello, günaydın, günaydın. Hangi günde bıraktım size hiç hatırlamıyorum ama biz beraber tekrar nereye gidiyoruz?
<laughs> Bari spotçuya gidiyoruz. Çünkü gardıroplarımız yok ve e, bulaşık makinemiz yok. Bulaşık makinesi bir nebze okey olmadan yaşayabiliyoruz ama dolapsız evi hala toparlayamadık, kolileri vesaire. Ben de bugün e, spotçuya özel bir kürk kombini yapmak istedim. Bugün bol bol çekmen lazım.
Utanıyorum seni.
Ben çok üşüyorum ve çok sıcak tutuyor.
Ay utanmadan kirpik takmış bir de.
Bakın bana. Altıma spor ayakkabı giydim ama kürkle beraber. Ne var ya?
Şu kıza bir ayakkabı lütfen.
Ayakkabı sponsorlara. Böyle yürüyelim hadi.
E konuş. Biz mal mıyız?
Ee, ne yapıyorsun Beyza? Ben hala evin yolunu ezberleyemedim biliyor musun?
O yüzden
Beyza utandığı için bir anda kamerayı kapatmış. Ama gidiyoruz. Beyza yolda ikimiz beraberken herkes bize bakıyor. Çok dikkat çekiyoruz. Birimiz çok kızıl.
Bu arada asla o kadar kimse yok ki.
Şu an yok ama normalde bakıyorlar. Birimiz çok kızıl, birimiz sarışın ya. Çok dikkat çekiyoruz. Bir de güzeliz. Ben kahvaltı yapmadım bu arada.
İşte ben sana yazdım ya. O zaman uyandım.
Hı hı. Gerçekten mi? Ben dokuzda uyandım.
Ne yaptın o kadar uyanık ya?
Hazırlandım. Neyse kahvaltı yapar mıyız Kadıköy'de?
Yaparız.
Tamam. Bye. Kahvaltı görüşürüz canım. Sizi koyabileceğim bir yer arıyorum. Bence güzel. Ee, şimdi kahve içmeye ve kahvaltı yapmaya geldik. Çünkü ben çok açım. Ve ben video çektiğim için hala çok sesli. Yemeğimiz geldi. Biz buranın sandviçini çok seviyoruz Beyza. O yüzden sandviç yiyeceğiz. Bir ziyaretçimiz var. Merhaba. Merhaba. Bebek. Aynen öyle. Makyajına bakalım. Çil yapmayı seviyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Ben de seviyorum.
Pastelin şil kalemi bu konuda çok iyi.
Hmm.
Gerçekçi duruyor mu?
Evet, Beyza'dan influence'lar. Kalktık şimdi gidiyoruz. Artık gerçekten işlerimizi halledeceğiz. Saat iki oldu yani. Biz asla istediğimiz şeyleri bulamıyoruz. Şaka mı? Arkadaşlar size çekemedim. Çok fazla insan var, utanıyorum. Ee, ama pazarlık yaparken utandığım için video çekemedim ama bütün paramızla dolap ve bulaşık makinesi aldık. Şimdi eve gideceğiz ve kurulumunu bekleyeceğiz. Oraları çekeceğim ve çok güneş var. Evde görüşürüz. Biz şimdi evimize geldik. Beyza dön buraya, ışık çok güzel. Fark ettiyseniz hep başkalarını çekiyorum çünkü kimse beni çekmiyor. Geldik.
Tamam tamam korkma.
Teyzesiyle oynuyor Simba ama Beyza'ya henüz alışamadı. Tipe bakın. Yakından çekiyorum.
Çok büyük suratı annesine benziyor.
Sen benim gibi koca kafalı. Ev hala çok dağınık dostlar, görüyorsunuz. Ama şimdi dolaplarımız ve e, bulaşık makinemiz geliyor. Sonra Beyza'la çok büyük bir temizlik yapacağız. Şimdi hello tekrardan akşam oldu. Dolaplarımız geldi. Benim dolabım böyle. Beyza'nın dolabı böyle. Bir de bir tane böyle şifonyer midir nedir ondan aldı. Bence gayet güzel.